Merhaba arkadaşlar. Samsunlu Çoban kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Çelebi. Beni iyiyim. Umarım siz değerli izleyicilerim de iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar şu anda Hıcımın puanı yol aşağı gidiyor. Bugün e, karşılara geçeceğiz. Ilı'nın güneylere, Purcağızlara doğru o taraflara gideceğiz bugün. Çiftlik tarafındayız. Şu anda babam da davarın peşi sıra geliyor. Beni belli bir yere kadar götürecek. Oradan sonra ben gideceğim. Gördüğünüz gibi bugün hava çok güzel. Güneşli. Keçi çok yukarı çıkmış ha. Şu anda Ilı'nın güneye yukarı sarı yok. Bir gel ya. Bir. Sen nereye gidiyorsun yolda? Kadro burada gördüğünüz gibi. Bu kadronun dün akşam bir şey oldu. Göllüçal'ın derede davarın sıra gittilerdi. Orada vurdun kokusunu aldılar. Dün akşam öyle bir olay yaşandı. Kurdu bayağı kovaladılar davardan, bir saat bir buçuk saat sonra geldiler köye. Kurt davarın önüne gelmişmiş akşamleyin. Ha! O videoyu da koyacağım arkadaşlar. Bu şeye, videoya. Şu anda Göllüçal'ın deredeyim. Saniye kurdun kokusunu aldı. Kurt kesinlikle ve kesinlikle burada saniye çoktu mu boşa çokmaz saniye. Bir tek kurda falan böyle çokar yani. Sabahleyin burada bir şey yoktu. Sabah bu. Hay yavrum! Aha! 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 Gel! Aha! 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 Ha ulan!
Şu anda güneye yukarı geçti. Ay yavrum! Başta saniye. Arkasında da erkekler gidiyor şu anda bak. Saniye gidiyor, peşi sırada erkekler gidiyor. Saniye, Zehir, Ayaz, Mazlum. Orası. Mazlum yok orada, Benekli var. Şu anda güneyden yukarı çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manzara. Güzel. İşte buralara doğru düzgün geçi, davar, yani koyun, inek pek fazla uğramaz bu tarafa. Bu taraf hem çiftliğe uzak hem bizim köye uzak. Çok fazla geleni gideni olmaz buranın. Bugün bu yana geldik. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şu anda yukarı tarlaya çıktık. Davarımızı çevirdik yaylaya. Arkadaşlar burası e, terk edilmiş bir ev. Tamıyla birlikte burası. Önceden hayat vardı burada. Yani yaşam vardı. Şu anda büyükler vefat ettikten sonra kimse bakmaz oldu buraya. Sahip çıkmaz oldu. Keza şurada güneyde de eski bir ev yeri var. Buralarda hep var yani. Öyle yerler. Yani şimdi büyükler öldükten sonra kimse sahip çıkmıyor, durmuyor, yapmıyor, mal melal da var. Kimse uğraşmıyor. Ben de bugün buralara geldim. Buralardayız. Buralardan yukarı şu karşılar bu şekilde gideceğiz bugün. Burada yaylım da bol arkadaşlar. Yani pek fazla buraya geçiydi, koyunudu, ineğiydi. Buralara pek gelen giden olmuyor sadece.
Yayladan geliyorlar. Çok fazla gelen giden olmuyor. Ondan dolayı yaylımı da iyi oluyor arkadaşlar. Şu anda bayağı yukarı geldim arkadaşlar. Tamamen zirveye kadar geldik neredeyse. Bozlar bitti. Bir de geri aşağı çevirecek. Tamam daha. Bunun olayı biter. Şu anda burası bayağı karışık. İki yabancı köpekle yan yana geldi arkadaşlar. Gel oğlum, gelin hadi. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Ne oldu yavrum? Bunun köpekleri gidiyor benim gelmemle birlikte. Dağılmaları bir oldu. Bunlar köpekler karşıda. Gelin oğlum hadi. Hadi davarın yana hadi. Gel. Gel. Gelin hadi davarın yana. Gel. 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 Gel hadi. Gel oğlum gel. Pek fazla kupaya değme adetleri yok bunların. Gölbeze ufak kupaya. Zehir. Böyle terk edilmiş bir ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada çok yaşanmışlıklar var arkadaşlar. Davarlar geçti buradan aşağı.
Ahır burada tam varmış arkadaşlar. Önceden burada da mal da var yapmışlar. Köye geldik arkadaşlar şimdi. Soğuk yukarı çıkayım. Ya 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 ya. Köye geldik, günlüklerimizi çağıracak tabii şimdi. Bir yere takılıp kalmasın ha. Evet arkadaşlar, köye geldik. Davarlarımızı koyduk içeri. Babam burada arkalığa çıta yapıyor şu an. O olmadı mı? Yarıldı mı ya? Bunu yarın bir gün koyunlar kuzlamaya başlayacak zaten. Geçileri de koyunları da oğlağına, geçisini, koyununa, kuzusunu beraber getirmek için yapıyoruz. Atlamasın herhangi bir durumda şey olmasın diye yapıyor şu an. Geçiğine oğlağını koyacaksın gelecek. Koyununa kuzuyu koyacaksın gelecek köye. Sonra unutuyor, şey oluyor, almaz oluyor. Birazını tamamlamış. Zehir yatıyor.